Bir zamanlar uzak bir diyarda çok güçlü ama bir o kadar da zalim bir kral yaşarmış. Kral, halkına ağır vergiler koyar, köylülerin ürünlerini zorla alır, en küçük hatada bile insanları cezalandırırmış. Buna rağmen halkın hiçbiri sesini çıkarmazmış. Çünkü korkarlarmış. Eğer karşı gelirsek başımıza daha büyük bela gelir diye düşünürlermiş. Kral ise bu sessizliği fark etmiş ve kendi kendine şöyle demiş. Ben onlara zulmediyorum ama onlar susuyor. Demek ki daha da ağırlaştırabilirim. Ve gerçekten de zulmünü gün geçtikçe artırmış. Bir gün kral, halkın sabrını ölçmek için büyük bir oyun hazırlamış. Şehrin en işlek meydanına kocaman bir taş koydurmuş. Sonra da bir ferman yayınlamış. Bu taşı kim kaldırırsa hazinemden ona büyük ödül vereceğim. Günler geçmiş, haftalar geçmiş. Halk her gün taşın yanından geçmiş. Kimi bu taş yüzünden yolum uzadı demiş. Kimi devlet düşünsün, ben ne yapabilirim ki demiş. Kimi ise sessizce şikayet edip yolunu değiştirmiş. Ama kimse taşı kaldırmayı denememiş. Bir gün yoksul bir köylü elinde sadece ekmek torbasıyla yoldan geçerken taşı görmüş. Kendi kendine, bu taş hem bana hem de herkese engel oluyor. Madem kimse kaldırmadı, ben deneyeyim demiş. Ter içinde kalarak, günlerce uğraşarak taşı kenara çekmiş. Ve o anda taşın altından bir kese altın ve üzerinde şu yazan bir not çıkmış. Bu taşı kaldıracak cesareti gösteren hazineye de layıktır. Unutmayın, sessizlik zulmü büyütür. Cesaret ise kurtuluş getirir. Halk bunu duyunca başlarını eğmiş. O zaman anlamışlar ki kralın zulmü de meydandaki taş gibi aslında onların korkaklığı ve sessizliği yüzünden büyüyormuş.